Muhammed. Sallu ala tabibil kulubine Muhammed. Sallu ala mürşidine Muhammed. Sallu ala bedrü düce Muhammed. Sallu ala şemsü duha Muhammed. Sallu ala nurul hüda Muhammed. El evveli Allah, el ahiri Allah, el zahiri Allah, el batını Allah, hayrihi ve şerrihi minallah. Men kâne fî kalbihi Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İz dehalu aleyhi fekalu selam. Selam dediler onun yanına girdiklerinde. Gale dedi ki inni minkum veci'lu veci'luna, korkuyoruz sizden biz cidden dediler. Dediler ki biz sizden korkuyoruz. Cidden biz sizden korkuyoruz. Gale la tevcil inni beşşurüke bi gulumun alim. Korkma, biz sana alim bir oğul müjdeliyoruz dediler. Korkma, biz sana alim bir oğul müjdeliyoruz. Gale ebşeretümni ala en mesennil kibaru fi bima tubeşşurun. Ne yapıyoruz? Müjdeliyorsunuz ne ile? İhtiyarlık bana gelip çatmışken beni mi müjdeliyorsunuz dedi. Galu beşerenâke bil hakkı felâ tekûnu minnel gânitin. Ümidi kesenlerden olma. Biz gerçekte sana müjdeledik deyiverdiler. Gâle ve men yeknetu min rahmeten rabbi illa zâllûn. Sapkınlardan başka Rabbimin rahmetinden ümit kesen de olmaz. Galu inna ursulna illa kavmihi mücrimin. Ey elçiler, bundan sonraki göreviniz nedir diye sordu. İlla ela Lutun inna limuncuhum ecmain. Onlar haberin, haberin olsun, onlar günahkar bir kavim ve biz onları cezalandırmak için gönderdik dediler. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyorlar bildiğiniz gibi. Herhalde değil mi? Öyle mi ya? Kimden bahsediyorlar? Kime geldiler? Lut Aleyhisselatü Vesselam'a Kavmini helaka geldiler. Fakat İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a ne yaptılar? Misafir oldular. Misafir olunca İbrahim Aleyhisselatü Vesselam dedi ki size ben bir koyun keseyim. Yani yemek ye buyurun yiyelim. Yemeyince korktu. Korktu yani. Ve burada diyor ki onlar geldi. İzdehalu girdiklerinde aleyhi onun yanına fegalu selam. Selam dediler. Fakat gale dedi. İnni minkum sizden biz cidden vecilun korktuk, korkuyoruz. Biz senden korkuyoruz. Sizden korktuk dedi İbrahim Aleyhisselatü Vesselam. Yani yemek davet edip de yemeği yemeyince meleği ikram ne yaptı? Korktu. Bu müfessirlerin görüşü. Dediler ki İbrahim Aleyhisselatü Vesselam gelen davetlilere ikram etti. Ne ikram etti? Yemek ikram etti. Ve dediler ki biz sana bir oğulla geldik. Hani evvelki ayetlerimizde, ayetlerde okuduk ya, efendim ve Yahya, Yahya'yı da ona ne yaptı? Ne yaptı? Nafiletün dedi. Nafile verdi, fazladan verdi. Değil mi? Onu salihle müjdelediler. Ve diyor ki ben ihtiyarladıktan hanımım kısırken mi olacak bu iş? Nasıl olacak yani? Olur mu yani? Gulumen, oğlanla. Ben de diyor ki bir oğulla seni müjdeledik. Hakikaten biz sana müjdeci olarak geldik. Peki diyor o zaman niçin yani diyor ki e, Rabbil Alemin'in Resulü, Nebisi, bakın ateşe atılmaktan korkmayan İbrahim, meleklerin o şiddetinden bir yere helakla görevli olarak geldiklerini anlayıveriyor. Allahu Teala insanın akıl gözünü açtığı zaman, şuuru açıldığı zaman, gözünden o şüphe perdelerini kaldırdığı zaman insan, kendisinin gözüne örttüğü yetmiş bin o günah perdesini bir inanışla, iman ettim inancıyla aralayıverirse insan, o zaman o merhametin, o tebşirin, müjdelemenin arkasında bir şiddetin olduğunu görüveriyor. Hemencecik görüveriyor. Yani diyor ki, galu la tevcelu, korkma onlar diyor ki, inne biz tübeşşuruke bi gulumun alim. Seni alim bir oğulla müjdelemeye geldik. Seni onunla müjdeliyoruz yani.
Fakat İbrahim Aleyhisselatü Vesselam bu müjdenin arkasındaki şiddeti görüyor. Yani Yakup Aleyhisselatü Vesselam'ın Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'a öncü, önder olduğunu gördüğü gibi rahmetiyle. Kardeşlerinin o yetmiş bin hicap perdesiyle, günah perdesiyle, de, haset perdeleriyle örtülü gözlerinin arkasında o rahmet gözüyle oğlunun ileride Mısır'a sultan olacağını görüveriyordu. Halbuki aynı sevenler ona haset ettiklerinden dolayı seviyoruz deyip münafıklık edip efendim onu kuyuya atıyorlar ve bir kuzunun kanıyla gömleğini kana bulayıp onu kurtlar yedi diyorlar. Yakup Aleyhisselatü Vesselam ise doğrudur, onu kurtlar yedi. O vesvese kurtları, o hırs kurtları, o haset kurtları yedi. Yani sizin hasetiniz bitirdi. Burada İbrahim Aleyhisselatü Vesselam da o şiddeti rahmet gözüyle görüyordu. Sizin göreviniz neydi? Sizin bir göreviniz daha var madem yani. Demek buraya sırf bu oğlu müjdelemekle gelmediniz. Bunu görüyordu yani. Ne ile? Basiretiyle. Ne ile? Rahmetiyle. Rahmeti ilahinin coştuğu şekilde görüyordu. Hocam nasıl olur bu? Basbayağı olur. Sen nasıl Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme intisap de, biat edince insanlar veliye intisap ediliyor, nebisine biat ediliyor ya, biat ediliverince köle Bilal'den Efendi Bilal'e yükseliyordu adam. Diyorlardı ki Bilal-i Habeşe radıyallahu anh'a, ya Bilal, sana ne oldu ki sen edebiyatçı mı kesildin? Nereden öğreniverdin bunları? Diyordu ki ben Abdullah'ın yetimi gördüğünüz o Habibi Kibriya Muhammedil Mustafa'ya iman ettim sallallahu aleyhi ve sellem. Ben ona iman ettim. Bir edebiyatçı edasıyla ve onca ezet, eziyetin arasında Rabbim ona bir rahmet penceresi açıyordu da o Ebu Leheblere, o Ebu Cehillere, o Süfyanlara ehad, ehad diyordu. Allah bir. Diyorlar ki sonra da ya Bilal niçin ehad dedin? Vallahi başka bir kelime bilmiyordum ki diyecek. Onları onun kadar kızdıracak başka bir kelime bilmiyordu. Şimdi bizim ehad dememiz bazı insanları kızdıracak. Bizim Nebi-i Muhtereme, bizim Habibimiz, bizim sevgilimiz, Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dememiz bazı insanları kızdıracak.
Vasıtalı, vasıtasız hepimiz oraya gitmekte olacağız. Bu basiret gözüyle görenlerden olacağız. Rahmet kapısını Rabbim aralasın. Kimseye haset etmeyeceğiz. Kimseye fesatlık düşünmeyeceğiz. Dili ayrı, gönlü ayrı olmayacağız. Yani münafık olmayacağız. Dili yalan söyleyecek, ben senin dostunum diyecek, ben seni seviyorum diyecek, gönlü başka şek ve şüpheler içerisinde olacak. Zannetmeyin, Allah'ı ve Resulünü birlediniz, muhakkak cennete gireceksiniz. Ama ibadetini, taatını yaparsanız, bakın yine buradaki rahmet gözünden size bir örnek daha vereyim. O Yusuf Aleyhisselatü Vesselam zindana düştüğünde, düşüyor ya Yusuf Aleyhisselatü Vesselam bir iftirayla, efendim vezirin karısı Züleyha'yla ve diyor ki bir esire cezaevindeki o zindana atıldığındaki, halbuki diyeceksiniz ki hocam nur zindana atılır mı? Görmediler mi oncaki güzelliği? O güzeli görmediler mi ki? O ellerini kesenler neredeydiler ki? Niçin zindana attılar ki? Haset öyle bir kapattı ki gözleri, o iğrenç gurur öyle bir kapattı ki gözlerini, ilmiyle mağrurlanan cahili öyle bir kapattı ki gözlerini, göremediler. Cahilleştiler, körleştiler. O Nebi-i Muhterem'i zindana götürüp hapsettiler. Niçin bu? Hırs basiretlerini kapattı. Hırs anlayışlarını kapattı. Hırs gönül gözlerini kör etti. Evet, baş gözleri açıktı. Lakin gönül gözleri kördü. Hani Allahu Teala ayeti cellesinde öyle demedi mi? Kafirler ölüdür. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın anne babasından dolayı iki ölüden bir diri halk ettik demedi mi? Muhammed. Sallu ala tabibil kulubine Muhammed. Sallu ala mürşidine Muhammed. Sallu ala bedrü düce Muhammed. Sallu ala şemsü duha Muhammed. Sallu ala nurul hüda Muhammed. El evveli Allah, el ahiri Allah, el zahiri Allah, el batını Allah, hayrihi ve şerrihi minallah. Men kâne fî kalbihi Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdete min Lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzdehalu aleyhi fekalu selam. Selam dediler onun yanına girdiklerinde. Gale dedi ki inni minkum veci'lu veci'luna, korkuyoruz sizden biz cidden dediler. Dediler ki biz sizden korkuyoruz. Cidden biz sizden korkuyoruz. Gale la tevcil inni beşşurüke bi gulumun alim. Korkma, biz sana alim bir oğul müjdeliyoruz dediler. Korkma, biz sana alim bir oğul müjdeliyoruz. Gale ebşeretümni ala en mesennil kibaru fi, fi bima tubeşşurun. Ne yapıyoruz? Müjdeliyorsunuz ne ile? İhtiyarlık bana gelip çatmışken beni mi müjdeliyorsunuz dedi. Galu beşerenâke bil hakkı felâ tekûnu minnel gânitin. Ümidi kesenlerden olma. Biz gerçekte sana müjdeledik deyiverdiler. Gâle ve men yeknetu min rahmeten rabbi illa zâllûn. Sapkınlardan başka Rabbimin rahmetinden ümit kesen de olmaz. Galu inna ursulna illa kavmihi mücrimin. Ey elçiler, bundan sonraki göreviniz nedir diye sordu. İlla ela Lutun inna limuncuhum ecmain. Onlar haberin, haberin olsun, onlar günahkar bir kavim ve biz onları cezalandırmak için gönderdik dediler. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyorlar bildiğiniz gibi. Herhalde değil mi? Öyle mi ya? Kimden bahsediyorlar? Kime geldiler? Lut Aleyhisselatü Vesselam'a kavmini helaka geldiler. Fakat İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a ne yaptılar? Misafir oldular. Misafir olunca İbrahim Aleyhisselatü Vesselam dedi ki size ben bir koyun keseyim. Yani yemek ye buyurun, yiyelim. Yemeyince korktu. Korktu yani. Ve burada diyor ki onlar geldi. İzdehalu girdiklerinde aleyhi onun yanına fegalu selam. Selam dediler. Fakat gale dedi. İnni minkum sizden biz cidden vecilun korktuk, korkuyoruz. Biz senden korkuyoruz. Sizden korktuk dedi İbrahim Aleyhisselatü Vesselam.
Yani yemek davet edip de yemeği yemeyince meleği ikram ne yaptı? Korktu. Bu müfessirlerin görüşü. Dediler ki İbrahim Aleyhisselatü Vesselam gelen davetlilere ikram etti. Ne ikram etti? Yemek ikram etti. Ve dediler ki biz sana bir oğulla geldik. Hani evvelki ayetlerimizde, ayetlerde okuduk ya efendim ve Yahya, Yahya'yı da ona ne yaptı? Ne yaptı? Nafiletün dedi. Nafile verdi, fazladan verdi. Değil mi? Onu salihle müjdelediler. Ve diyor ki ben ihtiyarladıktan hanımım kısırken mi olacak bu iş? Nasıl olacak yani? Olur mu yani? Gulumen, oğlanla. Ben de diyor ki bir oğulla seni müjdeledik. Hakikaten biz sana müjdeci olarak geldik. Peki diyor o zaman niçin yani diyor ki e, Rabbil Alemin'in Resulü, Nebisi, bakın ateşe atılmaktan korkmayan İbrahim, meleklerin o şiddetinden bir yere helakla görevli olarak geldiklerini anlayıveriyor. Allahu Teala insanın akıl gözünü açtığı zaman, şuuru açıldığı zaman, gözünden o şüphe perdelerini kaldırdığı zaman insan, kendisinin gözüne örttüğü yetmiş bin o günah perdesini bir inanışla, iman ettim inancıyla aralayıverirse insan, o zaman o merhametin, o tebşirin, müjdelemenin arkasında bir şiddetin olduğunu görüveriyor. Hemencecik görüveriyor. Yani diyor ki, galu la tevcelu, korkma onlar diyor ki inne biz tübeşşiruke bi gulumun alim. Seni alim bir oğulla müjdelemeye geldik. Seni onunla müjdeliyoruz yani. Fakat İbrahim Aleyhisselatü Vesselam bu müjdenin arkasındaki şiddeti görüyor. Yani Yakup Aleyhisselatü Vesselam'ın Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'a öncü, önder olduğunu gördüğü gibi rahmetiyle. Kardeşlerinin o yetmiş bin hicap perdesiyle, günah perdesiyle, de, haset perdeleriyle örtülü gözlerinin arkasında o rahmet gözüyle oğlunun ileride Mısır'a sultan olacağını görüveriyordu. Halbuki aynı sevenler ona haset ettiklerinden dolayı seviyoruz deyip münafıklık edip efendim onu kuyuya atıyorlar ve bir kuzunun kanıyla gömleğini kana bulayıp onu kurtlar yedi diyorlar. Yakup Aleyhisselatü Vesselam ise doğrudur, onu kurtlar yedi. O vesvese kurtları, o hırs kurtları, o haset kurtları yedi. Yani sizin hasetiniz bitirdi.
Burada İbrahim Aleyhisselatü Vesselam da o şiddeti rahmet gözüyle görüyordu. Sizin göreviniz neydi? Sizin bir göreviniz daha var madem yani. Demek buraya sırf bu oğlu müjdelemekle gelmediniz. Bunu görüyordu yani. Ne ile? Basiretiyle. Ne ile? Rahmetiyle. Rahmeti ilahinin coştuğu şekilde görüyordu. Hocam nasıl olur bu? Basbayağı olur. Sen nasıl Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme intisap be, biat edince insanlar veliye intisap ediliyor, nebisine biat ediliyor ya, biat ediliverince köle Bilal'den Efendi Bilal'e yükseliyordu adam. Diyorlardı ki Bilal-i Habeşe radıyallahu anh'a, ya Bilal, sana ne oldu ki sen edebiyatçı mı kesildin? Nereden öğreniverdin bunları? Diyordu ki ben Abdullah'ın yetimi gördüğünüz o Habibi Kibriya Muhammedil Mustafa'ya iman ettim sallallahu aleyhi ve sellem. Ben ona iman ettim. Bir edebiyatçı edasıyla ve onca ezet, eziyetin arasında Rabbim ona bir rahmet penceresi açıyordu da o Ebu Leheblere, o Ebu Cehillere, o Süfyanlara ehad, ehad diyordu. Allah bir. Diyorlar ki sonra da ya Bilal niçin ehad dedin? Vallahi başka bir kelime bilmiyordum ki diyecek. Onları onun kadar kızdıracak başka bir kelime bilmiyordu. Şimdi bizim ehad dememiz bazı insanları kızdıracak. Bizim Nebi-i Muhtereme, bizim Habibimiz, bizim sevgilimiz, Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dememiz bazı insanları kızdıracak. Vasıtalı, vasıtasız hepimiz oraya gitmekte olacağız. Bu basiret gözüyle görenlerden olacağız. Rahmet kapısını Rabbim aralasın.